Selamünaleyküm dostlar cümleten. Alsat kümesinde değişikliklerimiz. Dün gece bir takım çakal aldık. Bir tane şöyle güzel bir dumanlı yavru. Şöyle ibiklilerimiz. Gördüğünüz gibi beyazlar. Beyaz erkek 2000 lira arkadaşlar. Adapazarı için sahiplendirme olur. Çok güzel oyunlu bir erkek. Çakal takım 1100 lira. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzellikler. Allah nazarlardan saklasın. Evet dostlar. Alsat kümesini bayağı temizledik. Dün akşam da kuş yoktu. İşte çakalları alabildik. Bir de uçurmak için dumanlı yavruyu aldık. İbikten kara limonları duruyor. Erzurum beyazları da. Gördüğünüz gibi. Maşallah eksik etmeyin dostlar. Bugün derneğe gitmeyecekleri için yem verdik. Normalde aç götürüyoruz. Kuşlar aç gittiklerinde daha güzel oynuyorlar. Evet, göründüğü gibi. Rabbim herkesin işini rast getirsin. Evet dostlar. Yavruları fazla çekmeyeceğim arkadaşlar. 3 tane yavruyu çöpe attım. Nazar oldu kuşlar. Yani maşallahınızı eksik etmeyin. Güzel gözle bakan herkese nasip olsun. Böyle diyelim. Burada kuşlar rahatsızlandılar. Geçen attığım videoda ya 3 tane yavruyu çöpe attım. O yüzden fazla yavrular olduğu için içeriği net çekmiyorum.
Bildiğiniz gibi zaten damızlık kümesim. Maşallahınızı eksik etmeyin. Evet, gidelim bakalım uçum kümesinde bir değişiklik var mı? Evet, gördüğünüz gibi çakmaklı dişi, dumanlı erkek, limon yavru. Burası da böyle. Bir dahaki uçum kümesi videosu için 20 beğeni atarsanız uçarken yavruların videosunu yüklemeyi düşünüyorum. Alsat kümesi diğer kuşlarla birleştirmiyoruz kuşları. Kuşlar göründükleri gibi. Yani dediğim gibi beyaz erkeği sahiplenmek isteyen arkadaşlarımız olursa 2000 lira Sakarya içi. Kuş çok iyi oyunlu. 2 yaşında bir erkek. Oyunu hiç bırakmadı. Çakallar tertemiz. Atma ötme hiçbir şey yok kuşlarda. Onları sahiplenmek isteyen arkadaş olursa 1100 lira takımı. İbikli Ankara limonları garantili kuşlar. Onları sahiplenmek isteyen arkadaş olursa 2500 lira. Dumanlı yavruyu da sahiplendireceğim zaman tekrardan çekeceğim. Şimdiden hepinize teşekkür eder. İyi izlemeler dilerim. Beğenip abone olmayı unutmayalım. 20 beğeni sonra yeni video gelecek. Herkese teşekkürler. Maşallahınızı esirgemeyin.